Klasik Batı teizminde Tanrı'nın iyi olduğu ve her şeye gücü yettiği söylenir. Peki o zaman küresel salgın, deprem, tsunami, kıtlık, orman yangınları ve benzeri doğal afetleri, iyi olduğu için bunların yaşanmasını istemeyen ve her şeye gücü yettiği için canı istediği zaman bunları durdurabilecek olan Tanrı'yla nasıl bağdaştıracağız? Aydınlanma çağının en büyük filozoflarından biri olan Voltaire, Büyük Lizbon depreminin ardından bu soruyu sormuş ve en meşhur eserlerinden biri olan Candide ya da İyimserlik'te ele almıştı. bir Kasım bin yedi yüz elli beş tarihinde saat dokuz otuz sularında Portekiz'in Lizbon kenti bahsi geçen depremle ve ardından gelen artçı sarsıntılar, yangınlar, tsunami ve sivil itaatsizlikle neredeyse tamamen yıkılmıştı. O gün Azizler Günü'ydü ve çok sayıda insan yıkılan kiliselerin molozları altında kalarak can vermişti. Doğal afetler hakkındaki rakamlar bugün olduğu gibi o zamanlarda muallaktaydı. Ancak iki yüz bin kişilik nüfusa sahip olan şehirde bu felaketler sonucu tahminen yirmi bin ila kırk bin arasında kişi hayatını kaybetmişti. Bugün olduğu gibi o zamanlarda insanlar Hristiyan inançlarını ve anıtlarını sarsan böylesi bir yıkımın ilahi bir plan olup olmadığını merak etmekteydi. Voltaire, Candide'i yazarken Alman filozof olan Gottfried Wilhelm von Leibniz'in görüşlerinden ve özellikle onun Teodise isimli eserinde yer alan Tanrı'nın iyiliği konulu denemelerinden etkilenmişti. Leibniz'e göre doğal ve ahlaki kötülüklere rağmen yaşamakta olduğumuz dünya mümkün olan dünyaların en iyisiydi. Bu dünya hem şeylerin muhteşem çeşitliliğini hem de doğanın en basit kanunlarını içinde barındırdığı için Tanrı'nın yaratabileceği en iyi dünyaydı. Leibniz'e göre ahlaki ve doğal kötülükler evrensel iyilik bütünlüğünün bir parçasıydı. O, eğer yaşanmış en küçük kötülük bile dünyada eksik olsaydı, hiçbir şeyi ihmal etmeyen ve her şeyi hesaba katan Tanrı tarafından en iyi bulunarak seçilen bu dünya artık olmayacaktı, demişti. Leibniz, her ne kadar günahların ve mutsuzlukların olmadığı bir dünya hayal etmenin mümkün olduğunu itiraf etse de, bu benzer dünyalar iyilik açısından bizim dünyamızdan daha değersizdirler, aşağıdırlar değerlendirmesinde de bulunmuştu. Diğer bir deyişle Tanrı, bütün evrensel yabani otlara rağmen muhteşem bir bahçıvandı. Leibniz'e göre Tanrı bu dünyayı yaratmadan önce en iyi olanı seçmek adına bütün mümkün dünyaları birbirleriyle kıyaslamış. Böylece tamamen zevk ve tatlılıkla dolu aydınlık bir dünyadansa acı, karanlık ve mutsuzluğun da uyumla var olduğu bir dünya yaratmıştı. Leibniz akılsız biri değildi. Kötülüğün dünyadaki çehrelerinin Tanrı'nın iyiliği ve adaletiyle şiddetle çeliştiğini görmüştü. Fakat yine de dünyada yaşanan kötülüklere izin vermenin Tanrı'ya karşı gelmek olduğunu görüşünü de reddetti. Ona göre bu dünyanın altını üstüne getirmek olurdu.
Leibniz, Tanrı'nın savunucusunun bu dünyanın nihai olarak iyi olduğu inancıyla ilerlemesi gerektiğine inanmaktaydı. Çünkü bu dünyanın temeli, bütün bariz kötülüklere rağmen nihayetinde onu yaratmış olan Tanrı'nın iyiliğine dayanıyordu. Leibniz'in hiç şaşmayan on sekizinci yüzyıl iyimserliği ve ilahi iyiliğe duyduğu sonsuz inancı, kötülüğü ciddiye almakta başarısız mı olmuştu? Voltaire'in düşüncesi bu yöndeydi. Hatta Voltaire, kötülüğün ciddi doğasını tepetaklak etmiş, ahlaki ve doğal kötülüğün çok ciddi şeyler olduğuna ve ancak hicivle ele alınabileceklerine inanmıştı. Candide eserindeki Baron Thunder Ten Tronk'un sarayında metafiziko, teolojiko, kozmolonigoloji eğitmeni olarak görev yapan Doktor Pangloss karakteri Leibniz'in ta kendisiydi. Pangloss, özellikle dini inançlara sahip olan kişiler tarafından işlenen bütün ahlaki ve doğal kötülüklere rağmen yaşadığımız dünyanın mümkün olan dünyaların en iyisi olduğu inancının sıkı bir savunucusuydu. Dünyada ne yaşanırsa yaşansın, o da tıpkı Leibniz gibi eninde sonunda bunu yaşanabilecek en iyi şey olduğu mantığını yürütebilmekteydi. Voltaire, mümkün olan dünyaların en iyisi kavramını içinde barındırdığı kötülüğün niteliksel ve niceliksel boyutlarının büyüklüğünü de göz önünde bulundurarak sorunlu bulmuştu. Ve bin yedi yüz altmış dört yılında yayımlanan Felsefe Sözlüğü isimli eserinde şöyle yazmıştı. Bahsi geçen her şey iyidir sistemi, doğanın yaratıcısını planlarını uygulamaya devam ettiği sürece dört ya da beş yüz bin insanın canına mal olmayı ve kalanların yaşamlarını kaçıp gözyaşı dökerek geçirmek zorunda kalmasını umursamayan, güçlü ve kötücül bir kral gibi yansıtır. Mümkün olan dünyaların en iyisi kavramının teselli edici olması şöyle dursun. Bu kavram onu benimseyen filozofları umutsuzluğa sürüklemiştir. İyilik ve kötülük sorunu cevabı iyi niyetli arayanlar için hala açıklanamaz bir kaos olarak kalmaktadır. Peki Voltaire'in çözümü neydi? Belki şaşırtıcı gelebilir ama onun çözümü umutsuzluk değil. Soylu bir teslimiyet olan filozofik bir que sera sera, yani her şey olacağına varır düşüncesiydi. Bu başlangıçta Tanrı'nın bizi cennet bahçesinin bahçıvanlık görevine getirmeye niyetlenmesi gibi sessizce kendi bahçelerimizi ekmemiz anlamına geliyordu. Ona göre Adem ve Havva gibi olmalıydık. Bu yüzden Tanrı'nın insanla alakalı yöntemlerinin nasıl aklanacağıyla ilgili havalı felsefe spekülasyonlardan kaçınmak gerekliydi. Bunun yerine Voltaire, biraz daha iyi olmamız umuduyla küçük de olsa iyilik yapmamız gerektiğini savundu.